Güneş Tarot'tan herkese merhaba. Umarım sağlıklısınızdır ve huzurlusunuzdur. Huzur ve mutluluk yakınızı hiç bırakmasın. Bu açılımda şuna niyet ettim. Hem zamansız zamana bir niyet, bütün videolarım gibi. Neden bana hala ilgisiz? Yoksa bu ilişki bitiyor mu? Neler oluyor, neler bitiyor? Onunla ilgili bir bakalım bakalım istedim ilişkilere dair. Şöyle ilk önce bir enerjiler, güzel bir bilinçaltı okuması olsun niyet ediyorum. Siz de bu arada niyet edebilirsiniz. İlk önce kendinizi, sonra karşı tarafı niyetleyip açılımı dinleyebilirsiniz. Siz hazırsanız ben de hazırım. Kartlarımızı konuşturmaya geçebiliriz.
Şöyle söyleyebilirim ki bu aralar salıverme durumu, yani bir sessizlik söz konusuydu zaten açılımda da belirttiğim gibi başında. Kendi dünyasına bir adapte olmaya çalışmış. Bazı sorunlar, sorumluluklar var hanesinin içerisinde ve hayatında. Bununla beraber artık bir şeyleri sürekli ben ilgileniyorum. Sürekli ben bir şeyleri tamamlamaya çalışıyorum. Sürekli ben her şeyi düşünüyorum diyerek hem ailesinde hem de ilişkisinde her şeyi ben düşündüğüm için şu anda artık her şeyi saldım. Yani yön beni nereye götürürse, Allah bana sağlık sıhhat versin. Ben yanımda olanların hepsinin yanındaydım. Bu saatten sonra artık birazcık daha kendimle kalabilmek, düşünebilmek, iyi ya da kötüyü ayırt edebilmek için zamana ihtiyacım var. Ve bu iletişimsizliğimin sebebi hiçlik. Aslında belli başlı problemler var evet ilişkide ama bu demek değildir ki karşı taraf, yani karşı taraf sizin hakkınızda belki gideceğinizi, belki bazı sorumluluklar almak istemiyor. Belki maddi açıdan ya da manevi olarak aldığı bir sürü yük var. Ondan dolayı şu anda ciddi bir boyuta taşıyamayacak ve ne kadar ilerleyebilirim diye bu ilişkide böyle kendi kendine sorular soruyor, cevaplar bulmaya çalışıyor. Bununla beraber çok fazla bir yük almış omzuna ailesi tarafından. Büyük bir sorumluluk verilmiş ve artık ailesi de ona diyor ki ve çevresindeki birçok insan artık büyümen lazım, bir şeyleri kendince yolunu bulman lazım. İşte böyle olmaz, işindeyse işine daha çok sarılman lazım, derslerine ya da daha çok çalışman lazım <clears throat> ya da vesaire, bunun gibi bir sürü, çok pardon, nedenlerden dolayı kendini bir geri çekme olmuş. Sizinle ilgili hiçbir sıkıntısı yokken ama parayla da ilgili problemleri var iken kendi kendine artık bir şeyler kurmaya başlamış. Acaba işte başkasıyla mı konuşuyor ya da hayatında başka bir insan mı var ya da benden ayrılmayı mı düşünüyor gibi şizofrene bağlamış yani kendini. Kendi kendine sorular soruyor, yanıtlarını da kendi kendine bulmaya çalışıyor. Belki size söylemiş olsa siz bazı sorularına ya da bütün sorularına cevap vereceksiniz ama bu bunu tercih etmiyor. Karşı taraf sadece kendine kalmayı, kendi sorularına kendisi yanıt bulmayı çalışıyor. Ve bu onu daha çok sessiz kalmaya, kendini ilişkiden, etrafından, ailesinden böyle soyutlamaya, birazcık daha geri planda olmaya zorluyor. Bu yaptığı şey de hiç hoş bir davranış değil. Aslında ilişkide sorunlar konuşulmalı. Ama tabii konuşmayı tercih etmeyen bir karşı tarafımız var. Ama sevgi konusunda evet seven bir insan, aşkı için mücadele edebilecek bir insan. Ama bu onu çok fazla geri plana atıyor. Kendi aklındaki, bilinçaltındaki kurduğu senaryolardan dolayı. Birazcık da belki sizin geçmişinize kafasını takmış olabilir. Ya da şunu söyleyebilirim, kendi geçmiş yaşantısında sorunlu, belki onu düşünmeyen, onunla olmayan bir aileye sahip olabilir. Belki geçmiş yaşantısında bir ilişkisi olmuştur. Çok zorlu bir süreç yaşamıştır. Bundan dolayı da korkuyor olabilir. Belki ilerleyemiyor olabilir. Ama maddi açıdan problemler onun da üstüne gelince o yüzden ister istemez kafa karışıklığına sebep olan davranışları varmış. Ama artık kendinden emin olacak, içine dönüşecek, değişip ve dönüşme evresinde karşı taraf. Çünkü ben ne yapıyorum? Etrafımdaki insanlar da beni artık kendilerinden uzaklaştırmaya başladı. İlk önce ben onları uzaklaştırmışken, işte ben kendi kurduğum senaryolara inanmışken artık etrafımda da hiç kimse kalmamaya başladı. Bununla beraber yeni bir dönüş ve kendine zaman ayırıp kendine baş başa kaldığında artık ben kendi kurgularımdan ve kendi yarattığım o aklımdaki o hayallerden, kötü kötü düşüncelerden artık kendimi serbest bırakıyorum. Ve Allah nereye götürmek istiyorsa beni götürecek. Çünkü ben yani izleyenlere diyor ki ben evet kararımı verdim. O benimle beraber. Her ne olursa olsun ilişkide o her zaman benim yanımda ve beni seviyor. Seven bir kişiye sahibim. Aynı şekilde o da size karşı duygularında net olabileceği ama birazcık o kafasındaki bitirmesi gereken o kurduğu, kurgu yaptığı şeyleri çözmeden belki sizinle konuşmaya çalışacak. Onu anlayışla karşılayın. Çok fazla fevri davranmayın düşüncelerinde. Daha ılımlı yaklaşırsak olaya o da belki kendi içinden geçenleri sizlere söylemiş olacak. Sessizliği de şu şekilde artık bitebilir. Kendi kendine işte bir sorunun var mı? Yani beni dinleyen kişilerden bahsediyorum. Hani bir sorunun varsa beraber halledelim gibi ufak böyle girişimlerde bulunurlarsa belki karşı taraf kendini çözmeye, söylediklerini, yani söyleyemediklerini, kafasındaki o kurduğu şeyleri bir takım biraz da olsa anlatmaya başladığında bu ilişkiyle sorun çözülecek diye düşünüyorum ben. Şöyle birazcıktan kart çekelim. Hemen konuşmak istedi kartlarım. Ben sizleri seviyorum. Onlar da sizleri seviyor. O yüzden güzel şeyler size söyleyecekler. Ben eminim. Birazcık sınırları çizmek ve kaderle ilgili bağlantıları, yani o insan sizin kaderinizse eğer mutlaka bir başlangıç olacaktır. Yani ilişkiler daha iyi bir boyuta geçecektir. Daha sağlam adımlarla, daha kaderin de size yardımıyla daha güzel bir birlikteliğe geçeceksiniz dönem dönem. Tabii ki de kavgalar, tartışmalar her ilişkilerde olduğu gibi tabii ki de olacak. Ama siz birbirinizden gitmeyeceğinize her ikiniz karar verdiğiniz sürece ve aklındaki o problem ettiği şeylere de cevap verdiğinizde emin olun bir yuvaya mutlaka işte ya da çok ciddi bir birlikteliğe artık adım adım ilerleyeceksiniz. Sessizlik olabilir, kafasını toplamaya, kendine dönüşmeye, değişip dönüşmeye ihtiyacı var niyetlediğiniz kişinin. Ama bu dönem kısa bir süre sonra bitecek. Daha iyi gelişmeler sizi bekliyor olacak diyebilirim. Şöyle birazcık da konuşturma kartından da seçmek istiyorum. Belki sizin de duymak istediklerinizi bize söyler. Şöyle yapalım. Kıralım ve seçelim. Bakalım bize söylemek isteyip de yani kendi o kafasında tasarladığı şeyler bir nelermiş, bir onu soralım. O kafasında kurduğu, kurgu yaptığı şeyler nelermiş bir ona bakalım.
Daha yüksek, daha hızlı. Maddi açıdan problemleri var. Bir takım parayı seven bir insan olabilir. Ya da ailesi diyeyim. Ailesinden birkaç insan belki de parayı seviyor olabilir. Hani ilk önce paranı kazan, bir şeyleri elde et. Sürekli ona işte bunları aşılayan bir ailesi vardır belki. O yüzden bir kararsızlığa, böyle bir sessizliğe bürünmüştür. Ailevi sorunlarından dolayı. Birazcık daha şunu düşünüyor. İşte para kazanıyordur. İşte daha yüksek, daha fazla, dahası olmalı. Ben karşı tarafa yetmeliyim. Yani beni dinleyenlerden bahsediyoruz. Şu anda kart bahsediyor. Ben daha çok yetmeliyim. İşte ben bir şeyleri oluşturmalıyım ki karşı tarafta bana kendinden emin bir vaziyette evet diyebilsin. Ailesine yetebildiği sürece size de yetebileceğini düşünüyorum. O saçma sapan fikirler ve düşünceler, hani şu anda bir maske takmasının sebebi maddi açıdan gerçekten problemlerinin olmasını ve bunun yanı sıra kendini sessizliğe, kendini kapatmasına neden olmuş. Birazcık aile faktörleri bunda etkili olabilir. Şu anda çok üzüntülü bir dönemde. Yani acaba ben kimseye yetemiyor muyum? İşte ilişkide şu anda zaten ciddi bir ilişkideyim. Mesela hani şu anda iletişimsiz ya da birazcık kırgın olabiliriz her iki taraf birbirine. Çok üzülüyorum. Çok dualar ettim onun için, sizler için yani. Beni dinleyenler için çok dua ettim. Ben savaşabilirim, her zorluğun üstesinden gelebilirim diye çok dua ettim ama artık karşı tarafta bir şekilde bana dosdoğru böyle sert bir biçimde yaklaştığı için ben bazı şeylerden korktum. Evet. Evet. <clears throat> Mutluluğu engelleyen o üçüncü kişiler. Yani hedefinize giden yolda karşı taraf size karşı duygularından emin. Evet, ailesiyle belki birisinin sorumluluğunu da almış olabilir. Karşı taraf belki evlidir, bir çocuğu vardır ya da boşanmıştır ya da boşanma aşamasındadır. E, Ama hani o kişi, yani karşı tarafın ilişkide olduğu kişi, yani evli olduğu kişi de bu üçüncü kişi olmasına dair ya da şöyle söyleyebilirim, hani ayrılmışlardır ama sürekli bir parayı seven birisidir. Sürekli eksikleri, sürekli işte evladına yetemediğini yüzüne vuran bir karşı taraf vardır. Bundan dolayı da çok çalışmak zorundadır. Bundan dolayı da bir sessizlik olabilir. Ama üçüncü kişi olarak şöyle söyleyebilirim. Ya ailesi ya da hani evladı vardır. Evladına yetemediğini düşünen ya da ona düşündüren bir takım insanlar vardır. Ondan dolayı da sessizliğe gitmiş olabilir. Sizinle kavuşmayı, sizinle beraber olmayı, sizinle bir evin içerisinde olmayı gerçekten çok istiyor. Ama o üçüncü kişiler ve aklındaki o kendince sıktığı, işte size söyleyemediği, işte yanlış anlarsınız belki, işte tekrardan belki siz diyebilirsiniz, tekrardan yine önüme nedenler koydun ya da işte sorunlar koydun, ben artık baş edemiyorum bütün sorunlarla demiş olabilirsiniz. Bu çok normal. İnsan bazen yorulabiliyor yaşadıklarından dolayı ya da bir insanın size olan yaşattıklarından dolayı yorulabiliyor. Ama karşı tarafta gerçekten masum. Sadece kendince böyle düşündüğü, işte tasarladığı şeyler var. Onları gerçekleştirmek için birazcık daha zamana ihtiyacı var. Mutlaka sizinle bir iletişime geçecek çünkü sizi gerçekten çok seviyor. Dedim ve dans ve rüya. Rüyalarında görmeye başlamış. Yani şunu söyleyebilirim ki pembe gözlükleriniz var ise birazcık onları çıkarıp hayata öyle bakmak. Tabii ki de iyiliği, şefkati herkes hak ediyor. Siz de hak ediyorsunuz. Belli başlı sorunlar var ilişkide, evet, ama bunları değerlendirdiğinizde emin olun o pembe gözlüklerinizi çıkarıp o dünyasına bir baktığınızda ya da onun gözünden bakmayı denediğinizde onu daha rahat anlayabileceksiniz diye düşünüyorum. Ve bize ne söylemek ister diye geldiğimizde şu anda karşılanmayan beklentiler, yani karşı tarafın evlenip boşanma durumları söz konusu olabilir ya da bir evladı olabilir. Ama şu anda sadece para kazanması gerektiğini, bir evladına bakması gerektiğini ya da evli değilse, hiç öyle bir şey olmadıysa ailesine bakmak Yükümlü bir bireyse karşı taraf şu anda ailesiyle ilgili durumları hallettikten sonra birazcık da kendi kendine, yani soyutladığı o düşüncelerine ve kendini birazcık daha geri plana çektiği o durumla beraber artık yenilenme sürecine girecek. Sadece bir takım biraz daha beklenmesi gerekiyor. Ve şunu da söyleyebilirim. Hep kendisi için değil bir başkaları için hep ayakta durmaya çalışmış. Belki maddi ve manevi açıdan çalışmış. Ama bunları artık son verecek. Çünkü o da artık sömürüldüğünü, onların işte onun parası ve yardımları sayesinde ayakta durduğunu artık o da öğrenmiş. Çünkü bir nevi bir süreden sonra tabii ki de aile bebeğine bakmak zorunda, yetiştirmek zorunda. Yeri geldiğinde o evlat da iyiyse ve helal süt emmiş bir insansa zaten ailesine yardım etmek zorunda. Ama çok fazla aşırıya kaçılan bir durum olmamalı. Çünkü onun da bir hayatı olacak. Onun da hayatına katacağı insanlar, hatta bir evladı olacak. Çok fazla yük verilmiş üzerine ve bundan dolayı da bu durumda size karşı sessiz kalıyor olabilir. Çünkü size verebilecek bir cevabı yok. Her konuda haklısınız. Ona söylediğiniz her konuda haklısınız. O yüzden size söyleyebilecek bir... Arkadaşlar çok özür dilerim. Şarjım bittiği için o yüzden yorumladım aslında. Bitirdim. Hoşça kalın dedim. Kapattım videomu. Hep böyle şanssızlıklar denk geliyor. Ama affınıza sığınıyorum. Sonuç çok güzel çıktığı için bu falı atamadım. Çok isterdim hani başka bir açılım yapmak, tekrardan aynısını çekmek ama yine de açılım çok güzel olduğu için, yani en sonu çok güzel, mutlu bir sonla bittiği için o yüzden kıyamadım hani bu açılımı bozmaya ya da çöp kutusuna atmaya diyebilirim. Şunu söylemek istiyorum. Maskelerin artık düştüğü ve bununla beraber artık kendisi kendine baş başa kaldıktan sonra o yalan söyleyen ve ilişkinizde hiçbir değeri olmayan ve sadece kendinizle kaldığınız zamanlardaki durumunuzla beraber artık güzel bir sonuca geçecek. O yalan söyleyenlerin, üçüncü kişilerin artık maskelerini gördükten sonra onları bırakacak. Sizin için çok büyük bir ateş var içinde. Hani sizinle olmak onu tamamlıyor ve bununla beraber bir taşınma söz konusu. Eğer ailesinin gerçek yüzünü görüyorsa başka bir eve çıkma ya da başka bir eve taşınma almış da olabilir kendi birikimleriyle ve bir taşınma söz konusu bu karşı tarafı niyetlediğimiz insan için. Daha sonra ben şu soruyu sormuştum. Hani artık her şey bitiyor mu diye. Burada bir hani bırakıp gitme, artık sizi hayatına alma bir çabası gösterdiği için evet, üçüncü kişiler çıkacak, o yılanlar çıkacak. Bununla beraber bir sessizliği, kendine dönme durumu olacak. Yani yalanlar ortaya çıkacak, maskeleri görecek karşı taraf ve ondan sonra onlar için bir gidiş, bir bitiş olacak ve daha sonra sizinle daha çok iletişime geçebileceği ve sizi sizin ve sizin isteklerinizi ön planda tutabileceği bir zamana girecek. Sonuç olarak da bu kartım geldi. Sizinle aynı yuvanın içerisinde aynı şeylerle ve beraber uyanmak, beraber kendinizi bulmayı istediği bir zaman dilimi istiyor. Düşüncelerinde de ve hislerinden de emin bir karşı taraf var. Evet, çok sorumluluğu var. Evet, bazı problemleri aşamıyor, kendince düşündükleri var ve bir şeyleri ön plana koymak için, yani bir plan oluşturup kendi yoluna bakabilmesi için belki de daha zamanı var. Ama bunlar bittiğinde üçüncü kişiler ve yalanlar, işte o maskelerin düşmesiyle beraber artık güzel bir yuvaya, yani size dönüş gerçekleşecek.
Ve nasıl söyleyebilirim, bu ilgisizliği, bu birazcık aldırmaz tavırları bitecek. Çünkü doğal olarak artık herkesin yüzünü görecek, sizin yanınızda olduğunu, bununla beraber ona gerçekten değer verdiğinizi anlayacağı zaman dilimine geçecek ve bu bir evlilikle, bir yuvayla da taçlanacak. Bir ailesinin içerisinde ve çocukları olsun, işte ne bileyim hani sizden bir bebek sahibi olmak onun da istediği şeyler arasında. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu açılımı umarım beğenirsiniz. Aşkla, sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.